Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle Minecraft yeni bir survival serisine başlıyoruz. Yanımda Burak ve Alperen var. Merhaba beyler.
Merhaba merhaba efendim.
Merhabalar.
Alperen, biraz daha sesli konuşursan sevinirim. Senin sesin biraz az çünkü. Evet, hemen başlayalım abi. Şu an çöl biyomundayız.
Abi çölde doğduk, gelin abi.
Galiba şurada biraz etrafta gezindik biz. Ee, şurada ağaçlar vardı. Hemen bir...
Ben gezemedim abi, ben yeni geldim.
Evet, ağaçlar var.
Oo, kar mu?
Hı hı. Kar ve çöl.
Güzel abi.
Tam terslerine gelmiş.
Direkt gidelim abi. Oy, her yerde. Abi köy buldum.
Nerede? Nerede?
Çınar dümdüz gittik kar biyomuna işte orada.
Aa, hem de şey, kum çölü bu. Tatlı rüyalar mı? Beleş yatak.
Ya abi niye alıyorsun şeyi? Lan oğlum.
Bakayım ne satıyor bu. Tamam abi, şunları alalım. Demir golem bu arada var.
Abi alırız da ilk önce.
Tamam, burada patla.
Abi bunları al.
Bunlar lazım olacak bize. Bana bundan üç tane bırak kanka.
Yemek abi yemek.
Tamam. Ben go- demir golemi keseceğim.
Kes kanka.
Bak çok dibimdesin ya. Gel. Ben sana vurup kaçıyorum abi. Ananı satayım.
<laughs> Koy koy.
Aa.
Koy onu altına. Ya.
Ananı satayım. <laughs> Öldüm.
Çık <laughs> çık çık çık. Ya çık çık.
Bak ona git ona. Ye, abi.
Yapacağın iş Çınar ya.
Tamam.
Sen bir de golem kesme.
Kanka. Heh, tamam gel. Tamam abi.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ananı satayım. Hı, tamam. Okey abi, şu anda daha ananı.
Salak.
<laughs> Nerede?
Nerede abi golem?
Burada neler varmış?
Golemi arıyorsun.
Hmm.
Ha burada. Zıplayarak vursana.
Benim ben vuruyorum mu hiçbir fikrim yok. Dur bakayım, ananı satayım. Aa.
Sen zombi öldür zombiyi. Sana vurmaz zaten golem.
Bir ölmedim.
Damage hasarını düşürüyorsun. Sen sal.
<laughs> Alperen ne yapıyorsun?
Köylüleri çağırıyorum. Şuradaki samanları topluyorum ben, sizi golemleri öldürün.
Hı.
Ölmeyen golem yapmış Konami.
Harbiden lag mı var ne? Ölmeyen zombi de yapmış.
Allah, zombi de var, haberiniz olsun.
Ha sonunda.
Bırak, arkada da var.
O benim bir buçuk kalbim kaldı. Bakayım.
Ananı avradını.
Üç, <laughs> üç tane.
Tamam bir şey olmaz.
Tamam yatak alalım şuradan.
Bende iki tane var.
Ben aldım, bende, bende üç.
Ben çift kişilik yatakta yatacağım.
Bende var, bende var.
Chest'leri de alalım. Çör abi çör.
Çünkü çift kişilik yatakta tek kişilik olarak alacaksın ama. Ya abi yardım yardım yardım. Ölüyorum arkadaşlar.
Neredesin?
Zombiler kovalıyor.
Ne, bu arada köyden güzel loot çıkmıştır inşallah. Ben şuradaki şeyleri alıyorum.
Ben zümrüt buldum ya.
Kanka birisi bana şey yapabilir mi? Ee, çapa. Bu arada bu köyün yakınlarına yerleşirsek çok iyi olur.
O kadar kolay mı ya?
Çünkü hani hem alışveriş yapma imkanımız olur.
Dur golem için.
Aynen aynen golem. Dur lan, sandıkları alıyorum. Beleşe sandık. Odun harcamaya gerek yok.
Bence de.
Ben meşaleleri
Köylüleri öldürmeyin, golem doğmaz yoksa.
Evet.
öldüreyim bak.
Abi be oy beş beş tane çıktı.
Bu ne lan? Oğlum yetmiş kişi aynı evdeyiz.
Kanka beş tane çıktı. Nerede yetmiş kişi? <laughs>
Köyün devamı var mı yoksa?
Hiç görmedim ya.
Yok kanka.
Ben bir üstteki evlere
Kanka.
Aslında
çıkıyorum.
Yok yok balta var.
ananı avradını.
Çapayla daha hızlı kesiliyor.
Ha tamam aldım, bir şey olmaz.
Kanka gösteririm hatta nasıl hızlı kesildiğini.
Ver abi onu da keseyim.
<laughs> Gel burada.
Farm yaptık bile anasını satayım.
E abi bu ne farm ya?
Aa, kurt.
Bu arada cidden köylüleri bir yere toplayıp farm yapabiliriz bir ara.
Lan ben tilki buldum galiba.
Evimizi büyük ihtimal ikinci bölüm yaparız arkadaşlar.
Abi, abi madene girmeden maden madene girmeden demir bulmak.
Yani.
Abi, bence maden evi yaparız.
Aferin lan. Oğlum ben seni kesiyorum ya. Ben seni kesiyorum ya, ben çok üzülüyorum.
Ya bu- acaba şey mi yapsak böyle derinde okyanus bulursak o okyanusun dağının içine böyle böyle. İnternette görmüştüm. Anlatamadım ama.
Anne ya golem hile misin ya?
Demir buldum.
Nereden vuruyorsun oğlum?
Volek aynen.
Hile. C S G O.
Golem açmış.
Bu arada C S G O videosu için like atmayı unutmayın.
Evet.
Ben neyle çıkacağım buraya?
C S G O videoları gelir. Valorant da gelir.
Valorant benle gelmez ama.
Belki gelir ya.
Aga be.
Gelmez. Aa kesti.
Yedi, oo yedi tane demir çıktı lan. Has.
Yok, bende şu an on bir tane var toplam.
Al atayım.
Oğlum bu ne golem farmı ya? Demek ki bir araya toplanınca oluyormuş kanka. Ka- kapat kapat şu köylüler dışarı çıkmasın. Arkana bak. Arkana bak. Çınar.
<laughs> Yine demir golem doğdu abi. Harika.
Göt ya.
Bana bir tane çapa atsana.
Kanka çapa kırıldı.
Dur.
İstersen sen kendine demirden bir tane yap. Aa kanka. O ikincisi de doğdu burada.
Tamam sen de onu kes ya da ben keserim. Ben golem keseceğim abi bundan sonra. Ben adımı belirledim.
Kanka bana da birkaç tane blok ver de ben de keseyim. Tamam bende varmış zaten on dört tane saman balyası.
Yok ben. Hayır bırak ben keseceğim.
Ben keseceğim.
Ya oğlum ya.
Oğlum ya. <laughs> Buraya gel lan.
Mesle küstüm. <laughs> Mesleğimden ediniyorsun beni.
Gel.
Abi ne ya? Game mode'da biri go- golem mi koyuyor arkadaşlar?
Tatil yapmış oldum.
Hı hı, Al- Alperen Game Mode'a geçti.
Oğlum kaç tane koydun?
Yaktırma oğlum, niye söylüyorsun?
<laughs>
Bu serinin devamı için like atmayı unutmayın. Yani
Lütfen arkadaşlar lütfen. G sen G yüz on beş içeren. <laughs> Niye aklıma geldi?
<laughs> reklam yok.
Eli.
Pardon arkadaşlar şimdi bize
Gel.
Şimdi üçüncü de do, do, go, gole, do,
telif atmasın. <laughs> Üçüncü Türkçe.
bir üçüncü golemin doğması yok mu abi?
Var.
üç, iki, bir.
Ne üç oğlum? Arkadaşlar.
Madene girmeden set çekmek.
Evet aynen. Ba- videonun başlığı çıktı bu arada.
Hı.
Harbiden yapsana.
Başka golem doğsun ya. Niye doğmuyor?
Harbiden şey şey oldu. Nazar değdi.
Abimi bulacağım.
Aga be. Nazar değil. Hem nazar değdi hem de golem için yak yak. Girin aynı eve girin. Hepiniz aynı eve. Hepiniz aynı eve.
Aynen. <laughs>
Bilmiyorlar ki önlerini kapatacağım.
İkinci doğan golem de doğmuş olmalı.
Öldüm.
Gel.
Sistem okuyucunu ya.
Dur arkadaşlar geliyorum. Bekleyin beni, ben golem keseceğim.
Demir golem kaçma için bir yeri çok sert.
Gel lan.
Arka arkadaşlar demir golem benim adımı artık demir golemci falan bir şey koyması lazım hadi.
Golem. Senin adın artık golem.
Şey, golem olmasın. Benim adım benim adım golem avcısı.
Kanka sen şey ol, başka golem varsa kes, ben bunu hallediyorum. Bunu biliyorum.
Ya şunu.
Arkadaşlar bu köylülerin buradan çıkmasını istiyorsanız, eziyet çekmemesini istiyorsanız like atın.
<laughs> Like. Her şeyde bahanede bir like çabası.
Değil mi? <laughs> Abi.
Arkadaşlar ev yapmamızı istiyorsanız like atın.
<laughs>
Aa bak bak bak. Sen, sen hayırdır? Sen niye girmedin yuvana? Herkes yuvasına.
Girmeyecek ya.
Gir.
Çatıdan sokun. Nasıl ki?
Girsenize. Belki çok kalabalıktır.
Kanka it it. İt sen it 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 it.
Tamam çık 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 çık. Ha, tamam.
Tamam koydum, sıkıntı yok.
Oğlum siz amacınız ne?
Kapatayım.
Şu an kötü. Konuşamadım.
Golem doğurmak. Olmuyor. Neyse uzaklaşalım.
Köylülere.
Belki de etrafları kapalı olduğu için doğmuyordur.
Yok be.
Açmamız gerekiyordur.
Yine sanmam.
Düşünsene köylülerin ortasında golem doğuyor. Evin içinde.
He, değil mi?
Bu arada cidden golem doğmuyor.
Oğlum ben çok değişik yerler buldum.
Sıkıntı. Bence açalım.
Ama ben onları çok özledim. Az önce az önce çat diye doğdu ya.
Niye?
Bence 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 biraz uzun sürer ya.
Harbiden. iki üç tane aynı anda doğmuştu az önce.
Bence biraz sıkıntı ya şey değil. Arkadaşlar neden doğmuyor? Hemen fikirlerinizi yorumlarda bırakabilirsiniz. Şimdi böyle yapayım. Sağdaki benim, soldaki senin.
Tamam.
Tamam. Kap, aç kap, kap. Golem geldi mi?
Bakıyorum ben de ona bak bakmıştım.
Demek ki köy falan sıkıntı oldu ya. Neyse gel gidelim.
Kemiğiniz var mı kemiğiniz? Burada kurt buldum.
Yok.
Yok, ben hepsini dönüştürdüm.
Gel.
Kurtu avlamak istiyorum. Gel.
Aa, yeni bir köy mü lan o? Yok, ağaçmış. Ağaç tepesini.
Ağaç olma nasıl köy? Gel şu ağacın tepesine çıkalım.
Bu arada bu biyomda da e, bu biyomun özel ağa- köy türü var işte. İsmini unuttum.
Va bunun va kar biyomunun var mı?
Kar biyomu değil kanka, bu ağaç koyu meşe midir nedir?
He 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 yes yes.
Yemeğim yok. Çürük et yiyeceğim maalesef.
Yemeğin var artık.
Bende elli bir tane ekmek var.
Kanka sen şeyleri dö- dönüştürsene. Ee, herkes dönüştürsün abi.
Ekmek dönüştürdüm.
Ekmekleri bölüşürüz.
Dönüştürdüm ben zaten. Sen dönüştürdün mü?
Dönüştürdüm kanka. Bir altmış dört artı kırk iki tane var.
Ne oğlum? Allah razı olsun. Sende kaç tane var şu an?
yirmi dört.
Ya ben de yirmi yedi. Sıkıntı yok. Gel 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 ayrılmayalım. Kaybolmayalım. Gel.
Var ya, yüz on tane maden buldum ha.
Şey olursa kanka bende iki üç tane daha yatak var. Güzel bir yer bulursak direkt oraya yatak koyar yatarız.
Bu arada sen bayağı bir şeyler çekmişsin. Ben de ya ne kazma var ne balta var.
Yok kanka şey için çektim ya. Aa, bende, bende de kazma yok. Golem için çektim.
Hı.
Çekeriz ya şimdi bir gezin.
Kaç tane demirim var?
Helal canım.
Bende şu an yirmi üç tane var kanka.
Hı, tamam güzel. Ya herkes için bir altı tane desek bir iki tane de kova yaparız, hatta bir tane.
Sende?
Bir tane de makas yapsak.
Nedir yolu? Açıktır. Pişt, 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 dur kanka gitme. Kanka yardım.
Lav.
Geri gel kanka, geri gel.
Ner- neredesin? Neredesin?
İskelet var burada. İskelet kadrosu. Oo, boş ver boş ver, gelme gelme. beş altı tane iskelet var.
Hmm, Karnım acıkmış.
Gel gel gel. Nerede laf? Atlamayayım direkt.
Kanka hayır, burada değil, yakında değil yani.
Aa Alperen. Alperen.
Alper'in ismini görüyoruz. Abi şey yok mu?
Ben sığınma evi yaptım kendime.
Saman balyası yok mu sende? <laughs> Hepsini dönüştürdük doğru.
Kanka sal artık şu sığınma evini kanka.
Ben de dönüştüm.
Bir gezelim, bir güzel bir yer bulalım, öyle ev yaparız. Dağım yar.
E hani neredesiniz?
Buradayız.
Görmüyorum.
iki yüz yirmi dört Çınar.
Hani kanka?
Eksi sekiz yüz sekiz, iki yüz yirmi dört.
Lan yanında yanında görmüyor mu burada çocuk?
<laughs>
<laughs> Trollüyorum yarım saattir hadi.
Oğlum ben Alperen, ben Alperen'i sandım. Gelin gelin.
Ne biliyorsun?
Ya vurma, ölecek çocuk, gel şuraya.
Şimdi yine oradan doğuyormuş.
Harbi oradan doğursun. Aa, gelin hadi. Ya gel gel şuraya gelin abi. Gel.
Nereye ya?
Buraya.
Alperen gel sen de yatağını koy.
Kanka ben en solu ben aldım.
Benim evimi niye kırdın lan? Ne güzel evim. Orada yaşayabilirdik.
Oğlum yatağını koysana.
Kanka hani orada ne yaşaması ya?
Ya Yiğit, ay Çınar kırdım senin yerini bu arada.
Neden?
Ölmeyiz şimdi dur. Koyarız birazdan. Arıyor. Aa okyanus. Sandım ya.
Harbiden lan yapsak mı ya? Çok güzel olmaz mı?
Ya yok oğlum gerek yok ya. Benim oyun kapanıyor. <laughs>
Ne alaka oğlum? Denizin altına diyorum.
Okyanus. Okyanus da kapanıyor.
Ya <laughs> bahaneye bak.
Vallahi kaldırmıyor. Vallahi kaldırmıyor bak. Diyeyim.
Gir kapanacak mı? Gir bakayım.
Gir bakayım lan.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs> Şaka yapıyor, ben anladım zaten de. Bence olabilirdi yani.
Hayır şaka yapmıyorum. Ciddi söylüyorum bu arada.
Sen hemen bir
Hı hı.
Kar biyomundan gidene kadar <laughs> bıkmayacağım hadi.
Kar biyomun gibi.
Harbiden kar biyomunun dışına çıkamadık ya, fark ettiniz mi?
Başka biyom yok herhalde. Burada sadece kar biyom var. Köpeğimi salın bak, köpeğime vurursanız sizi öldürürüm. Ve siz, o da seni öldürür.
Bence o bizi öldürür.
Ah. Ya örü abi o kadar şeyden örümcek mi yani? Burada hiçbir şey yok, örümcek var.
Ben öleceğim, az kaldı.
Bu arada bir, bir şey diyeceğim. <laughs> Okyanusdan başka bir şey.
Ee, vazgeçemeyin. Vazgeçin bence. Kar biyomundan çıkamıyoruz.
<laughs> Abi okyanusa gidiyoruz o zaman yeter.
Anladım bunu.
Bilgisayar kapanma cezalı.
Kanka hadi gir bir bakayım. Ne olacak şimdi kendi oyun.
Oğlum direkt girer girmez kapanmıyor ki. <laughs>
Tamam bir gir bir birkaç dakika dur orada.
Ya birkaç dakika dur diyor ya. Isın. Abi hadi gidelim.
<laughs> Isınırsın kanka.
Ya dur ya niye gidiyoruz ki?
Harbiden. Kapı var mı kapı?
Ne kapısı oğlum ya? Manyak mısın?
Görüşürüz.
Ya nereye gidiyor? Aa, yapmış o kendine bot. Ben yapıyorum. Al kanka yaptım.
Kanka bir tane bot yapsaydık yetmez miydi? Hatta
Ee, biri arkama gelsin.
Ver lan bir tane. Tamam ver.
Biri arkama gelsin.
Tamam ikimiz aynı bota binelim Çınar. Ben ben süreyim. Ya ben süreceğim.
Köpeği, bırak köpeği getir. Benim arkama binsin.
Çık ben süreceğim. Aa aynen benim köpeğim var kanka. Bana bir tane botu ver.
Aha. Beyler içeride maden var.
Ya oğlum botu ver dedik ya. Koy demedik.
Kanka senin ona köpeğin binebilecek mi?
Biner oğlum biner.
Bence binemeyecek ama sen bilirsin.
Biner oğlum biner.
Beyler aşağıda maden var. Ne diyorsunuz?
Kanka sen denizde misin? Neredesin? Konumunu söyle abi.
Niye binemiyor?
bin beş yüz tam bin beş yüz dört yüz dokuz. bin beş yüz dört yüz dokuz.
Aa bak bindi. Bak kanka.
Bak Minecraft bug'ı yapacağım.
Onun denizde zombi var. Beyler alın beni.
<laughs>
Kanka ben şu anda şey yaptım. Tam suya hizaladım.
Ben arkama bakın arkama bakın. Araya Arda. <laughs>
Ben şu anda denizin altını görebiliyorum.
Dur ben de göreceğim.
Şey yaptım.
Lan şunu alın benim üstümden.
Neyi?
Ve altımızda maden var.
Ha? Aa buralarda hazine olabilir bu arada.
Altımızda maden var. Altımızda maden var.
Abi gelin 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 gelin.
Nerede bakayım? Aa!
Allah Allah.
Ölüyordum sandım. Minecraft Logic abi. Suyun içinde laf.
Oy, kaybolma aleti buluyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar basit.
Nasıl lav var?
Ah, ölüyorum. Kapı var mı kapı? Ah.
Beyler zombiyi tekneye bindirdim. Zombiyi tekneye bindirdim.
Ölüyorum.
Bir şey diyeceğim. Yatak koymayı unuttuk biz.
Bu Çınar nasıl, Çınar nasıl ama?
Bilmiyorum.
<laughs>
Oğlum o benim teknem. İn lan, ben koydum onu oraya.
<laughs> Ne koydun? Zombiyi mi koydun? <laughs>
Evet.
Oğlum.
Ananı vuruyor lan bu. Dur.
Olur tabii oğlum, ne sandın?
Kanka.
Çınar bir tane daha var.
Siktir. Kanka botunu attım aşağı.
Allah.
Git al onu.
Göt.
<laughs>
Salaklar ya.
Ya da iste, istersen benimkine gel kanka.
Ölseniz oğlum.
Lan köpek. Köpeği indir şuradan.
Bana gel bana.
<laughs> Hadi gelin beyler.
Ha. Siktir.
<laughs> Ya beyler beyler hadi gelin. Takip takip.
Kanka aşağıda şey var.
Ya ben aldım onu, aldım.
Kanka şey şey de redstone da vardı.
Ya hadi gelin gelin. Takibe takip beyler.
Ay bunlar bizi hızlandırıyor bak.
Ne?
Yunuslar mı?
Hı hı.
Ama in, bottan inmemiz lazım, ben inemem. Arkamda köpek var.
Ben de inanamam.
Ben inerim.
Kanka biz nereye gidiyoruz bu arada? Bizim bizim bir beş bin blok falan gitmemiz gerekebilir kara, karaya ulaşabilmek için.
<laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlar bir yer bulduk şu anda ama köy.
Başladık sonra. Aa vallahi köy. Geri mi?
Beni alın, bekle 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 bekle. Ben geliyorum.
Sen neredesin Ak?
Kanka ben tekneden
Ölüyorum arkadaşlar.
Oy çok büyük bir köy.
Beyler beni alın lütfen.
Bakayım host. Oy abi golem kesme zamanı mı geldi yoksa?
Aynen. Bence bu sefer zengin olduk abi.
Neredesiniz?
Sömür abi.
Yatakları koy bırak, yatakları koy.
Oy! Gel, dur yatakları koyuyorum abi. Gelin abi buraya gelin. Buraya koyacağız yatakları.
Aa, köpek var burada. Buran köpeği.
O köpek.
Tamam abi. Ay Creeper geliyor, Creeper geliyor.
Oğlum bu köy ne lan? Oha!
Kapat kapıyı, kapıyı kapat.
Oğlum bence biz bu köyde yaşayalım.
Yata abi, şu an yatamazsın, yakında canavar var. Nerede canavar? Lan ne yapıyorsun?
Ölecek mi o?
Lan mal.
Mal falan ait olmamış. Çınar.
Aferin sana. Köyü patlattı sana. Kes
Kanka keyif.
Lan beyler ben ölüyorum.
abi kes. Başka yere taşıyoruz evi.
Tamam kanka sen taşı.
Gel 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 buraya taşıyalım, gel gel.
Lan kendi
Gel.
Ya iskelet.
Kanka dur.
Gir içeri gir.
İki tane, üç tane zümrüt buldum.
Gir içeri gir.
Beyler biz buradan var ya sınırsız yemek yaparız. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa! Nasıl lan?
Evet evimi buldum bak buradayım.
Çapa yok mu çapa? Şunları da alalım.
Aha köylü. Bende var, bende var. Abi zombi öldürüyor zombi.
Golem mi öldürsek? Kanka yatakları bir yere koy ya.
Koyacağım koyacağım.
Ölürüz. Benim üç buçuk kalbim var.
Gel gel gel.
Hadi.
Sana bunu vereyim o zaman.
Bu ne?
Yardım.
Beyler hazır mısınız? Benim ölüm şeyim gelecek.
<laughs> Ya onda kaybolma laneti var ama sen
Beyler burada golem var.
Yat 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 kanka yat yat. Uyu sabah olsun.
Yatıyorum.
Aynen bence de canavarlar gider.
Ya uyusana Çınar.
Beyler yatak koyacak yer yok.
Aa burada yatıyor.
Burada chest olabilir yukarıda.
Ya oğlum saçmalık yapma.
Oğlum burada iki kişilik yer var.
<laughs> Yo.
<laughs>
Bir kişi kalmayacak.
Kim demiş oğlum?
O kim? O kim? Onu atacağım şimdi ben aşağı.
Atma atma ölecek. Alp şey buraya gel. <laughs> Havada uyuyor zaman.
Çok tehlikeliyiz.
<laughs>
Hadi lan yatın şey.
İnşallah aşağı düşmeyiz. Oh düşmedik.
Bu arada bizim e, base burası olabilir.
Şimdi ben aşağı atacağım.
Genişletiriz belki.
Gel abi gel aşağı. Oğlum kişi atladı şat diye.
Aa evet evet. Ben.
Abi golem nerede?
Evet <laughs> yapamadım. Neyse çok canım gitmedi zaten.
Ne yaptı? Su mu koyacaksın altına?
Bilmiyorum. Kanka şunları bana çapayı ver, şunları kazıyım.
Ben. Sen onları öldür.
He orası sizin kaleniz olsun. Bura benim.
Ya oğlum öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Biz aynen ortak ev yapacağız.
Kanka aynı evde yaşayacağız kelimesinden ne anlıyorsun?
Alperen nerede?
Okçu masası kanka. Okçu masası bir boka yaramıyor ama.
Al
E bence bu köyde or başka evlerde yaşayalım. Çok.
Alperen bu köyde yaşamıyor. Alperen şey nerede?
Ne?
Mo modem. Ay <laughs> modem ne?
<laughs>
Golem.
Lan benim sandığımı alan.
Adam modemi söktü götürüyor.
<laughs> Adam. Oğlum harbi golem nerede? Aa gördüm.
<laughs> Mo- Mo- Modem nerede?
Oğlum benim sandığımı kim aldı?
Burayı kesmeyeceğim.
Hayır.
Modem burada Burak. Modem senin, senin neredesin modemin?
Modemi kesiyorum.
Adam modemi aldı götürdü. Modemi söktü götürüyor muydu? Nasıl da?
Adam modemi söktü götürüyor.
Bu ev ben aldım abi.
Ve benim üç tane.
Abi benim köpeğim nerede?
Lan şurası benim evim bak.
Aa, bir şey diyeceğim.
Şurası benim evim.
Bir zümrüt için o- otuz iki tane çubuk istiyor. Ben çubuk yapacağım.
Aa, oğlum kim oturttu bunu?
Bende dört tane zümrüt var.
Tamam, yani sende çubuk var mı?
Yok.
Bende mi?
Ee, Çubuklarınızı bana atabilirsiniz arkadaşlar.
Bende bir tane çubuk var.
Tamam.
Kim söylemiş?
Ben bir iki altmış dört, aa, iki, ay ne iki altmış dördü? Bu arada şu an e, çok fena şey yapıyoruz.
Şey mi? Anlaştık. Haydi.
otuz iki tane çubuktan bir tane zümrüt veriyor.
Oğlum köylüler beni sevmiyor.
<laughs> Yalan.
Benimle takas yapmıyor. Kafasını sallıyor göt.
Onların işi yok o yüzden.
Ya bak bak şu şeye bak bir. Çubuğun var mı hiç? Buna sat.
Be bu ev benim, bu eve gelmeyin.
Bana atabilirsin bu arada.
Orada çubuğum on sekiz tane var. Okçu bunu da alacağım.
Bana at kanka.
İşin.
Nerede şu kütüphane vardı bir tane.
Yok, vermiyor göt. Yani şey yok.
Versene oğlum. Göt.
Kanka bende yok ki çubuk. Aa, buranın üst katı varmış lan. Şerefsize bak.
Üst katı yok oğlum oranın.
Kötü yapmış.
Ben kırdım orayı.
<laughs>
<laughs>
Adam modemi söktü götürüyor.
He.
Merhaba.
Ben bu arada ladin tahtaları hep çubuğa çevirdim. Ben bunları satacağım çünkü bayağı karlı.
Niye çeviriyor ya? Niye çeviriyor? Bütün...
Ya
Ben köylü kaçıracağım evime. Bir tane köylü kaçıracağım.
Balık abi balık.
Bu arada on beş dakika video dedik. Yarım saat olmuştur.
kanka ben keseceğim bayağı ki, yani kesil, kesilecek bayağı video.
Ama bunu direkt at kanka.
Nasıl direkt atayım derken?
Ya hayır yani videoyu bitirince kes kes at sonra.
Direkt atacağım zaten, ne yapabilirim? Bekleyecek miyim? Ramazan'ı bekliyoruz.
Arkadaşlar oruç tutuyoruz ya. Ayıp yani.
Unuttum. Sabah tutacaktım.
Ben ben ee, şey bugün oruç olduğunu bilmiyordum ama Ramazan'da tutacağım.
Ben de.
İnşallah inşallah.
İnşallah tabii.
Ergenliğe girdin lan, tut bir zahmet. Girdin mi?
<laughs> Girdi mi? Arkadaşlar konuştuğumuz konular çok iyi konularmış ya.
Ben bu arada ben bu arada şu an e, trade yaptığım şeyde bayağı seviye atladım galiba.
Ee, altı tane gelincik golemlerden düşen. Aga.
Bir şey diyeceğim. Bende on bir tane zümrüt var.
Bende çok fazla ekmek olacak kanka birazdan.
Dört.
Çok fazla ekmek olacak.
Bende de. Bende de. dokuz tane şu an samanım var. O kadar fazla olacak ki.
<laughs> Bende ciddi fazla oluyor ama.
Bende bir, birazını verirsin herhalde değil mi?
Tüm bunları yaparak Bursa Tüm bunları yaparak Bursaspor'a destek olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet.
Ben Bursa sporlu değilim. Hakikaten.
Bu şey zaten meme.
He, cahillik böyle.
<laughs> Yaşlık böyle bir şey.
Yaşlılık böyle bir şey.
<laughs> on üç tane zümrütüm oldu lan.
Alperen sakın.
Da- dakikada üç dört zümrüt kasıyorum.
Burak'ın köpeğine baksana, buraya gelmiş. Dur ben indireyim onu.
Hayır. Nereye gelmiş?
Köpeğine sahip çıkacaksın.
<laughs> Lan o köpeğimi kim oraya itti? <laughs> Lan o
İndirin
Ben şu anda
köpek.
oğlum şu hayvanı.
konuşulanlardan hiçbirine hakim değilim.
Oğlum o köpek oraya nasıl düştü? Oğlum gel oğlum.
Sadece canım yapmak istediğim şu an trade.
Lan çık şuradan.
Lan niye vurdu köpeğimi? Salak.
Tamam abi dur.
<laughs> Aa köpek yiyor mu lan? Yemiyormuş.
Oğlum şu köpeği sakinleştir. Fino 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 fino.
Allah'ım ya. Alalım. Alalım. Tamam yedim.
üç tane daha zümrüt geliyor abi. Harika.
Aa, sakin olalım.
on altı zümrütüm var abi. Nasıl?
Çok kötü. Daha fazla olması lazım.
Tamam yeter hadi gidelim.
Oğlum zümrüt ne boka yarıyor ki? Trade harici.
Kanka bir şeyler satın alırız.
Lazım.
Tamam arkadaşlar, bence bu, bu, bu kadar yeter bu köy için.
Kanka biraz daha lootlanalım ya. Bir tane zil alalım lan.
Sandım ben.
Zilimiz yok.
Ben alıyorum.
Benim var git. Benim var burada.
Bu arada benim hiç, benim hiç kazmam olmadı şu ana kadar.
Lan git.
<laughs> Oğlum bak seni öldürürüm çocuk.
Git evimden çık.
Bu ne?
Ya Burak siktir git.
Oğlum, oğlum ev yok, ev yok. Gideceğiz diyorum, gideceğiz.
Bu arada ayıp.
Ya hayır Burak.
<laughs> Almıyor artık.
Ya in evimden çık siktir git.
Ya oğlum.
Oha! Bir tane köylüye vurdum. Baltam kırıldı.
Öldüm öldüm.
<laughs> İşte bu.
Bir, biri bana balta yapabilir mi?
Bir de envanterini doldurmuş ya.
Burak senin ben gelmişim. Ver onu ver. Piç. Köpeğini öldürüyorum lan.
Lan hayır. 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 Hayır, öldürürse öldür.
Bir şey diyeceğim. Golem kesiyor musunuz?
Hayır.
Gel lan buraya.
Hayır, hayır. Hayır.
Ben öleceğim.
<laughs> Oğlum adam.
Bir şey diyeceğim.
Getir lan o köpeği bana.
Golem kesiyor musunuz?
<laughs> Efendim?
Golem kesiyor musunuz?
Kestik kestik, yirmi dokuz tane var. Hii, oğlum köpeğim ölecek, sen salak mısın? Köpeğim yok.
<laughs> Öldü mü?
Öldü mü?
Köpeğim nerede? Şerefsiz nasıl gülüyor öldü mü diye.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Kanka bana et versene. Köpek ölecek.
Oğlum köye getirdim mi zaten ölecek birazdan.
Et atsana bana.
Ha. Arkadaşlar, e, ilk video böyle olsun. Diğer videoda büyük ihtimalle evimizi yaparız ya da bir yere yerleşiriz. Envanterlerimizi düz- düzenleriz. Madene belki gideriz. Belki nedir? O da olabilir. Her neyse, görüşmek üzere.
Olabilir yani.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Alt, aşağı atlayın abi.